5 Şubat 2016 Cuma günü Türkiye'den grup.
Selamünaleyküm. Aleykümselam.
Eski Kudüs gezisi. Eski Kudüs gezisi Şam kapısından girdik. Kıyamet Kilisesi'ne doğru gidiyoruz. Oradan Mescid-i Aksa'ya inşallah. Bu gibi gruplarla yürünebilirmiş Kudüs'te.
Maşallah.
Elhamdülillah. İmar etmek bu olsa gerek. İhya etmek bu olsa gerek. Evet, grup devam ediyor.
Bir gün vatan toprağı belli oldu.
Bir anda bu kadar grup gezebilir. Organizatör kardeşlerimize mesaj olsun. Evet, ekip gelmeye devam ediyor. Arkadaki kardeşlerim el kaldırabilir miyiz lütfen? Evet, devam ediyoruz. Teşekkür ediyorum. Vadi Caddesi'ndeyiz şu anda. Eyvallah. Eyvallah Tekin abi.
Hocam biz de isteriz bunlardan.
Evet, grubun sonuna yaklaştık sanırım. Arkadaki arkadaşlar lütfen lütfen devam edelim, hızlanalım. Hızlanalım. Cem Küçük abi. Selam. Yahya en sonda sen misin? Birkaç kişi var, tamam. Tamam, teşekkür ediyoruz. Evet.
Hocam topluya topluya geliyoruz.
Elhamdülillah. Tamam, sağlamdayız.
Arka sağlam.
Allah'ın izniyle. Tereddüdümüz yok.